Selam dostlar, hepinize merhabalar. Bugün böyle enteresan bir dekor yaptık. Diyeceksin ki manyak mısın kardeşim, motorun üstüne bindin köpek konuşuyorsun falan. Ee, en gölge yer buraydı. Her taraf yanıyor. Felaket yanıyor yani. Acayip bir sıcak var. Güneş, köpeklerin de hepsi mayışmış durumda. Ee, en koyu gölge buradaydı. Motoru buraya koydum. Sandalye koysam olmadı. Koltuk getirip koyacak halim de yok. Hadi dedim motorun üstüne çıkayım. Böyle buradan konuşayım. Şimdi bugün size böyle köpek bakma hastalığı diyorlar ya, işte çok köpek hastası bilmem ne şu bu falan. Bununla ilgili biraz konuşalım. Bu köpek bakma işi hastalık mı? Ee, insanlar niye köpek bakıyor falan. Bu konuda biraz dedim hani böyle konuşalım, muhabbet edelim. Ee, daha içerikli olan, daha konulu olan videolar, özellikle eğitim videoları, yeni gelecek eğitim videoları sadece katıl abonelerine özel olacak. Yaptığımız çalışmaları siz de takip etmek istiyorsanız katıla abone olun. Ee, katılın da fiyatlandırmasını değiştirdik. Daha önceki olan katıl abonelerimizin abonelikleri, paraları geri iade edilerek iptal edildi. Ee, ben ettim daha doğrusu, iptal edildi derken ben iptal ettim çünkü on liraydı. on lirada olmuyor. Ee, sponsorlu abonelik açtık. Şimdi yeni tişörtler yaptırdım. Ee, onları da diğer bundan sonraki videomuzda çekeriz. Tişörtlerimizi giyeriz. Çok güzel kaliteli tişörtler yaptırdık. Sponsorlu abonelerimize de o tişörtlerden hediye edeceğiz. Şimdi videoya geçelim. Köpek bakmak bir hastalık mı? Hastalık dediğimiz ne? Ee, kimisi buna hastalık diyor. Şimdi hastalık mı? Hastalığı tabii ki tanımlamamıza göre değişir. Hastalık normal olmayan bir durum, e, iyileştirilmesi gereken bir durum diyelim. Yani hastalık olarak görüyorsak bir şeyi, bunu iyileştirmek lazım. Bunu iyileştirmek için de bir doktoruna gitmek lazım, hekimine gitmek lazım. Köpek hastalığı olan bir insan var dersek bu çözümsüz bir hastalık olur. Yani sonu çözümsüz olan bir şeyin ölüme kadar götürür. Şimdi bu insanı ölüme kadar götürecek bir şey mi dersek hayır. Psikolojik bir rahatsızlık mı köpek bakmak? Hayır. Hani böyle mahallede teyzeler, komşular falan diyor ya çocukluğundan beri işte köpek hastası, onu bakıyor, bunu bakıyor falan. Ya bu bir hastalık değil. Yani bu bir sevgi, sevgiyi paylaşmak. Bazı arkadaşlar da diyor ki ya insan sevmiyorum, köpek seviyorum. İnsan sevmiyorsan hiçbir şey sevemezsin. Yani var olduğun gruba, var olduğun, içinde bulunduğun grubu sevemiyorsan köpek falan sevemezsin. Yani insanlardan çok soğudum, artık köpeklerle takılıyorum. İşte bu rahatsız. Arkadaşlar anladınız mı? Bu rahatsız. İnsanlardan çok soğudum, insanlardan nefret ediyorum, köpek seviyorum, kedi seviyorum. Bunu söylüyorsan normal değilsin. Bunun köpekle falan alakası yok. Psikolojik olarak bir rahatsızlığım var demek. Bu da şu demek değil, yanlış anlamayın.
Yalnız kalmayı seven insanları, yalnız olarak bir şeyleri yapmak isteyen insanları hani şey diyorlar. Ya işte yalnızlık Allah'a mahsustur falan. Hayır kardeşim, bazı insanlar yalnız kalmayı sever. Yalnız kalıp kitap okumayı sever. Geceleri tek başına vakit geçirmeyi sever. Tek başına film izlemeyi sever insanlar. Bu insan sevmemek değildir. Bu yalnızlığı sevebilmektir. Yalnız da bir başına, tek başına bir şeyleri yapabilmektir. İnsan sevmiyorum, köpek seviyorum diyorsan hasta olabilirsin. Ama ben insan seviyorum arkadaşım. Yani içinde bulunduğum grubu da çok seviyorum. Ama ben hayvan da seviyorum diyorsan bu normaldir. Bu bir hastalık falan olduğuna ben bunun inanmıyorum. Ha, çok köpek, yani çoklu köpek bakmayı heves etmek, bizim gibi bir çiftliğiniz yoksa, e, köpekleri barındırabilecek, rahat ettirebilecek bir sisteminiz yoksa, çok sayıda köpek bakıp köpekleri rezil ediyorsanız o zaman psikolojik olarak sorunlarınız var demektir. Ama benim yedi tane köpeğim var, sekiz tane köpeğim var, her biriyle ilgileniyorum, bakıyorum diyorsanız bunda bir şey yok. Şimdi arkadaşlar, bakacağınız kadar köpek iyidir. Biz biliyorsunuz köpek satıyoruz. Alman çoban köpeği yetiştiriyoruz, satıyoruz. Şimdi müşteriler diyor ki ya bir tane aldım, bir tane daha alayım. Beni bilen, benden köpek alan insanlar alta lütfen yorumlara yazsınlar. İkinci köpeği almak isteyen insanlara diyorum ki ya biraz zaman geçsin. Biraz vakit geçsin. Köpeğinize bir alışın. İki köpeğe gerek yok. Önce bir köpekle bir yaşamaya alışın. Bir köpekle hayat paylaşmayı öğrenin. Yani hemen ikinci köpeğe meyil etmek. İşte alayım, köpeğimin canı sıkılıyor. Ya köpeğin canı niye sıkılsın kardeşim ya? Yani köpeğimin canı sıkılıyor, bir köpek daha alayım. Olmaz. Yani iki köpek de bakılır, üç köpek de bakılır. Yerin vardır, müsaitsindir, bakılır. Ama şehir hayatı, iş yaşantısı, herkesin bin bir türlü derdi var. Bizim işimiz bu olduğu için biz çok sayıda köpek bakıyoruz. Yani bizim işimiz bu. Başka bir işimiz yok. Başka hiçbir iş yapmıyoruz. Sadece bu işi yapıyoruz. Ve köpek sayımız şu anda on sekiz. on sekiz tane köpeğimiz var. Yani çok mu? Değil. Çok değil. Yavru, bakın etrafa, yavru köpeğimiz yok. Yavru köpeğimiz yok. Sürekli fabrikasyon bir üretimimiz de yok. Yani yaşı büyük köpeklerimiz var. sekiz yaşında, sekiz buçuk yaşında köpeklerimiz var. Ölene kadar da bakıyoruz. Ölene kadar da bakacağız o köpeklere. Hayatları sona erene kadar o köpeklere de bakmaya devam edeceğiz. Yani köpek bakmayı bir hastalık gibi görmek, köpek bakan insanları böyle hastalıklı bir insan gibi görmek Normal insanlara göre değil. Yani bizler bu memlekette şehir yaşantısı içerisinde köpek bakmaya daha yeni yeni adapte olan insanlarız. Daha yeni yeni adapte oluyoruz şehir hayatında köpek bakmaya. Evet, önceden köylerdeyken herkesin çoban köpeği varmış. İşte bahçesinde duruyor, akşam kapıyı açıyor, köyün içine salıyor falan. O devirler geçti. O devirler geçtiği için köpekle beraber yaşayabilmeyi, şehir hayatının içerisinde köpekle beraber nasıl yaşanır bunu öğrenmek lazım. Yani köpek bakıyorum diye köpeğini akşam alıp parka çıkarıp insanların gelip banklara oturduğu, çimlerin üzerine oturduğu yere köpeğini sıçırtıyorsan ve bokunu almıyorsan sen köpek bakmayı falan bilmiyorsun arkadaşım. İnsanların haklarına tecavüz ediyorsan, köpeğinin pisliğini yolun ortasında bırakıyorsan pis bir insansın. Pis bir adamsın sen. Pis bir kadınsın. İnsanlar görmüyor diye gece vakti köpeğini çıkarıp köpeğinin dışkısını almıyorsan pis bir adamsındır. Pis bir kadınsındır. Pis bir insansındır. Köpek bakmanın kuralları var. Köpekle beraber yaşamanın kuralları var. Bunları öğrenmek lazım. beş yüz tane video çektim bu kanalda. Anlattım her şeyi. Apartmanda nasıl köpek bakılır, bahçede nasıl köpek bakılır, köpek baksa nasıl konulur, box'tan nasıl çıkarılır. Tabii ki dikkat çekmiyor, tabii ki ilgi çekmiyor. Yani köpeği birine kıskıslamak, birine tutturmak falan bunlar tabii ki çok ilgi çekiyor. O nedenle videolar çok fazla ilgi izlenmiyor. Bu video da çok izlenmeyecek biliyorum. E sizler de hani kanal büyüsün diye destek olmak istiyorsunuz. Farkındayım, işte yorumlar yapıyorsunuz. Ya şöyle olsa böyle olsa falan ama bizim çapımız belli. Olacağımız da belli. Ben izleyen kitlemin kalitesinden gayet memnunum. İzleyen kitlemin kalitesini çok seviyorum. O sebeple köpek bakmayı öğrenmek, köpekle beraber yaşamayı öğrenmek, şehir hayatında köpeğinle kolay nasıl yaşanır bunu öğrenmek için bu kanalı takip et. Bu kanalın içerisinde sorup sorabileceğiniz her şeyin cevabını verdim. Her şeyin, sorabileceğiniz her türlü cevap videoların içerisinde var. Bana Instagram'dan, WhatsApp'tan ulaşıp köpeklerinizin fotoğrafını atıp bu köpek hala safkan mı diye lütfen sormayın arkadaşlar. Yani beni ilgilendirmiyor köpeğinizin safkan alıp olmaması. Köpeğiniz hastaysa veterinere götürün lütfen. Bana sormayın. Binlerce kilometre, yüzlerce kilometre uzaktan sizin köpeklerinize ne yapabilirim ki? Bir medet umuyorsunuz, işte bir yardım bekliyorsunuz. Bilim var ya, bunun için fakülte var.
Buradan mezun olan insanlar var, veteriner hekimler var. Götürün. Kazık yemeyin tabii. Uygun yerlere götürün. Kolcular da çok. Yani bazıları da kolcu operasyonu yapıyor. O nedenle o kazığı da yemeyin tabii ki. Köpek bakmak masraflı mı? Değil. Değil. Nasıl değil? E, mama şu kadar olmuş, bu kadar olmuş. Ya kardeşim kendin ne yiyorsun ya? Evde tarhana çorbası yiyorsun, bulgur pilavı yiyorsun ya. Çok mu köpek bakmak istiyorsun? Bulgur pilavıyla tarhana çorbasıyla bak kardeşim ya. Maması kaç para, aşısı kaç para, bilmem nesi kaç. Ya senede bir tane karma aşı yaptırıyorsun, bir tane kuduz aşısı yaptırıyorsun ya. Ulan parlament sigarası içip, Marlboro sigarası içip köpek bakmak pahalı mı diyen adama ayar oluyorum yani. Olmaz kardeşim ya. Bir yerlerden ödün vermek lazım. İşte benim yiyecek ekmeğim yok, ben de bakmak istiyorum. Bak kardeşim, yediğin ekmekle bak. Evet, Türkiye'de maalesef şu anda dolar pahalı, mamalar uçuyor. Her şey uçuyor. Uçmayan mı var ya? Uçmayan hiçbir şey yok. E ne yapacağız? Köpek mi bakmayacağız? Bakacağız. Bakacağız, inatla bakacağız. İnatla bakmaya devam edeceğiz. İnatla hayvanlarımızı sevmeye devam edeceğiz. E gücüm yetmiyor. Pirzolayla, büftekle köpek bakma. Al git kemik al. Kemik suyu kaynat, pilav yap, bir şey yap, ver abi ya. Ya her şeyi böyle hazıra o kadar alıştık ki. Hazıra o kadar alıştık ki. Her şey hazır. Her şey işte istediğimiz gibi olsun. Maalesef hayat en azından bizim memleketimizde şu an için bu şekilde devam etmiyor. Evet, öyle bir video yaptım. İçimden gelenleri söylemek istedim. Böyle değişik bir video oldu. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.